Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karar Çarkı diye bir uygulamadan yani böyle challenge'lar yapacağız. Cezalarımız burada şu an. O cezaları yapacağız ve yenilirsek onları çekeceğiz. Cezasını çekeceğiz. Evet, videoya like at, atmayı unuttunuz, like atın. Abone değilseniz de abone olun. Evet, videoya geçelim. Evet. Burada diyor ki çark çevirmek için ortaya basın ya da hızlıca sürükleyin. Pozisyonu değiştirmek için yavaşça sürükleyin. Tamam, yavaşça sürüklüyorum. Evet. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Ne çıktı? Hayır ya, olmaz ya. Koruyun odaya gir. on kişinin onu da odaya girmezse kaç yaşındasın gibi sorularla, adın ne gibi sorularla şey yap diyor. Tamam. Biz bu Brawl Stars'a girelim. Evet, Brawl Stars'a geçiş yaptık. Bir, bir tane oda kuruyorum ben. Dostluk maçında. Dur ben bir hesaplaşma yapayım. Dur şuradan çekelim. Karanlık geçit olsun. Evet, bunları çağıralım tek tek. Gelirlerse. Evet, gelin ha. Hadi gelin. Lan reddetmeyin lan. Gelin. Siz, siz var gelin lan. Hayır ya. Gel oğlum. Oğlum niye çıkıyorlar ya? Ya neden çıkıyorsunuz ya? Forever. Gel sen hadi, sen bari gelin. Gelin lan. Geldi. Sen de gel. Oğlum, umarım iş... Hayır ya. Çıkmayın lan oğlum. Video video hadi. Hadi ya. Gelin işte. Nasıl eşleştirmedi bunlar ya? Ya şaka mısınız ya? Hadi be. Hadi. Oğlum hadi ya. Gelin ya. Yok, gelemeyecekler. Bunu yapamadık. Evet, cezamızı çekelim. Evet, cezamızı çekiyoruz. Ben on üç yaşındayım. Adım Furkan. Soyadım Tulumoğlu. Evet, cezamızı çektik. Bu kadar bir ceza olmaz ya. Evet, yine cezalarımıza geçelim. Evet, cezalara tekrardan gelmiş bulunuyoruz. Çeviriyorum.
Evet, Brawl T V'ye birisi var. Evet. Brawl T V. Evet. Brawl T V'ye gir, tuttuğun takım veya kişi kazanamazsa kendine ben dediğimde. Hmm, tamam. Ce- evet, o cezamıza geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl T V'ye giriyorum. Tuttuğum bir takımı, takım ya da kişi. Yani takım gelirse takımı tutacağım. Kişi gelirse kişiyi. Bakalım ne gelecek. Ha, direkt şey ama bunlar şey. Bu nasıl olacak? Dur. Brawl T V bu maç bitsin de geliyorum. Evet arkadaşlar, bu maç bitti. Normalde oynamışlar. Tamam. Evet. Hadi bakalım. İnşallah yine o takım şeyler çıkmaz hadi. Ha tamam. Takım. Tuttuğum takım. Kimi tutsam dur şuradan. Kimler kazanır? Şunlar düşüneyim. Bibiler kazanacak gibi. Yok. Teralar kazanacak gibi işte onlar. Kazanır diye düşünüyorum. Ulan iki tane Dynamike var bir takımda. E ben videoyu durdurayım da bu video uzayacak çünkü. Evet, o iki Dynamike kaldılar. Evet, şu an gidiyorlar. Ben videoyu tekrardan durduruyorum. Arkadaşlar bu arada şu bizim takım var ya, şu mavi olan, mavi olan, şu bul, bul olan, bul takımı. O hani o takım tuttuğum anlama gelmiyor. Ona bakmayın siz öyle. Normalde benim tuttuğum takım o değil yani. Aha, bir terör öldü. Evet. Video durduruyorum. Oğlum kazanamayacaklar galiba şu Horus Horus Bo ve Emz alacak gibi yani normal. Bo işte. Kostüm sadece. Evet. Oğlum alamayacaklar ya. Oğlum full ceza çekiyoruz bugün. Bugün ne şanssızım ben ya. Evet. Onu alın var ya, çok güzel olacak. Lan onu çek. Çek. Sen de vur bir oradan. Allah'ım ya. Büyük ihtimal bir ikinci olacağız herhalde. Onu öldürsen. Bibi onu öldürsene. Allah'ım ya. Niye ölürsün ya? Evet Bibi ve öldüler. Üçüncü oldular. Evet, üçüncü oldular. Cezamızı çekelim. Evet arkadaşlar, yine ceza çekiyoruz. Cezamızla kendime ben deliyim dedim. Harbiden ben deliyim ya. Evet, cezamızı çektik. Evet, tekrardan diğer ceza, cezalarımıza geçelim. Evet, ha bu arada arkadaşlar cezayı yaptığımda, o cezayı tamamladığımda o cezayı çekmiyorum. Evet. Evet, yine karar çarkına geldik, döndürüyoruz. Evet. Sık. Ha bak, şey olan şeyleri tekrardan çekmiyoruz. Ne onlar çıktı oğlum, ne ya? Şaka mısın ya? En zorlarını bana veriyorsun. Bunu tekrar çekmiyoruz. Tekrar döndürelim. Hayır. Evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Oğlum niye aynı şeyler çıkıyor? Dur ben aynı şeyleri, onları şeyleri kaldıracağım, bazı şeyleri dur kaldırayım ben. Evet arkadaşlar, onları karar çarkından çıkardım ve şimdi artık bir daha çıkmayacaklar onlar. Evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum, kötü şeyler var. İyi şeyler var bana yani kötü. Neyse siz anladınız. Evet. Bir simge seç. Bir simge seç diyor herhalde orada. Evet, bir simge seç. Seçtiğin simgeyle maça gir, yenilirsen adı rengini pembe yap. Haydi be, o kötüymüş. Evet, cezamıza bir bakalım. Evet arkadaşlar. Hmm, simge, simge kısmına geldim. Aslında ben o gözü kapatma şeyi olacaktı yani. Ben gözünü kapatmayı orada yazmayı unutmuşum. Hemen onu ekledim ben de. Evet, şimdi gözümü kapatıyorum ve bir tane simge seçeceğim. Evet, şu an gözümü kapattım. Hiçbir şey göremiyorum şu an. Brock'u seçmişim. Brock'la bir ilk üçe giremezsem miydi? Dur lan. Dur, cezayı unuttum. Arkadaş, evet arkadaşlar, cezaya tekrardan baktım. Cezamız bir simge seçtim. O simgeyi seçtim. Brock'tu. Onda birinci olamazsam ad rengini pembe, pembe yapacağım. Evet. Şimdi onunla maçımıza girelim. Ya, kötü karakter aslında ya. Bu yani map'te. Çünkü yani nasıl desem yani ben ya şöyle diyebilirim yani. Hani çok kupa ya, o yüzden zorlanabilirim yani. Yani büyük ihtimalle alamayacağım. Bütün cezaları çekebileceğim cezaları çektim ya. Uf, gördünüz mü nasıl vurdum ama ya. Evet, ben videoyu durduruyorum. Yani video çok uzayacak çünkü. Allah. Hayır, altıncı oldum. Olmadı ya. Lan niye ben cezalar yapamıyorum böyle ya? Şaka gibi ya. Of, bir de kupa kaybettik. O tam böyle girdi ama olsun, eksi bir o kadar da fazla bir şey değil. Eksi bir o kadar da fa- fazla bir şey değil. Evet, cezamızı hemen çekelim. Evet arkadaşlar, adı rengini pembe yapıyorum. Evet, pembe. Rezillik ya. Evet, diğer cezaya geçelim. Evet arkadaşlar, o cezayı da kaldırdım. Evet, şu an ne geliyor bakalım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Bakalım. Böyle. Bunların hepsi yetmeyeceği için şey direkt durduracağım bayağı videoları. Burayla maça gir, yenilirsen kendine tokat at. O nasıl bir şey ya?
Evet arkadaşlar, bu maça giriyorum şu an. Yani yenilirsem, değil mi? Yenilirsem de. Bu maça yenilirsen kendini tokat at. Evet öyleydi. Evet, ben videoyu durduruyorum. Şöyle benim işimi çok fena. Allah dur, kaç kaç. Allah Allah, vurma sakın. Hah iyi vurmadı. Vursaydı ölmüştüm ya. Bu beni görecekti, oradan vuracaktı. Ben de bulmam aslında, neyse. O diğer bul. İçinde. Oğlum ya bununla bir bayağı kapışacağız ya, olmayacak bu iş. Bunu ben alayım. Tamam anlaştık. Bayağı bir an iyi anlaştık vallahi. Pen buraya gel. Pen buraya gel. Öleceksin biliyoruz zaten. Gel lan buraya. Tamam. Allah robot da geliyor lan. Allah biz bittik ha. Hayır ya. Hayır ya. Üçüncülük. Ya olmaz böyle bir ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ha bu arada arkadaşlar aşağıda kutulara var. O kutularla kutu açılım videosu yapacağım. Sezon bittiğinde şuradan sez sezonu size göstereyim. Bakın burada dur. Bir gün on dokuz saat var sezon bitmesine. Sezon bittiğinde direkt şey yapacağız. Evet videomuz bitmişti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.